Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba, ben Doktor Canberk Gül. Ben fizik tedavi uzman doktoruyum. Ancak daha çok ağrılar üzerine çalışmaktayım. Bugün sizlere bel fıtığı ameliyatı sonrası geçmeyen ağrılarımızla ilgili genel bilgiler vermek istiyorum. Bel bölgemiz vücudun ağırlığını en çok taşıyan bölgedir. 5 adet burada omur bulunur. Vertebra kemiklerinin arasında da bunların böyle amortisör gibi kaymasını sağlayan disk denilen yapılar mevcuttur. Eğer bu diskler yaşla, aşırı zorlanmayla, hareketlerle bir şekilde zorlanırsa en zayıf tarafından kapsül yırtılıyor bir de disk dışarı çıkıyor. Biz buna fıtık diyoruz. Fıtığın da en son evresi patlamış fıtık adını verdiğimiz aslında ekstrüze ve sekestre disk hernisi. Patlamış fıtık ayrılmış fıtık demektir aslında. Yani sizin patlamış bel fıtığınızın olması kesinlikle ameliyat olacağınız anlamına gelmiyor ve de yapılan ilginç çalışmalar var dünyada. Örneğin patlamış bel fıtığını takip ediyorlar ve de 2 sene sonra patlamış bel fıtığının %38'inin kaybolduğu gözüküyor. Şimdi ayrılana kadar vücut diyor ki bu bizden, yani bizim çünkü mikroplara karşı akyuvar dediğimiz bekçilerimiz var. Ama ayrıldıktan sonra vücut sanki bunu yabancı bir mikropmuş gibi görüp onu fagosite ediyor ve de yok ediyor. Bel fıtığı ameliyatı olan hastalarımızın bir kısmı ne yazık ki ameliyattan fayda göremiyor. Bunun nedeni aslında çektiği bel fıtığı ağrılarının ve de uyuşukluğun ya da diğer sıkıntılarının bel fıtığından kaynaklanmaması. Bel fıtığı olduğunda ayaklarda uyuşma oluyor. Nasıl oluyor bu? Bizim bel bölgesindeki sinirlerimiz baş parmağa kadar gitmekte. Ama siyatik sinir de daha aşağıdan başlar S2'den ve de o da baş parmağa kadar gitmekte. Genelde bizim ağrılarımızın kaynağı belle ilgili piriformis kasının sıkışması, piriformis sendromudur. Sıkıntı aşağıdayken siz yukarıya dokunursanız o zaman düzelemezsiniz. Size son olarak tavsiyelerim MR bulgularından çok size dokunan, sizi muayene eden ve sizi dinleyen hekim arkadaşlarıma gözükmeniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese huzurlu, mutlu, sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.